Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan merhabalar. Karşınızda yine ben Alişan Konyalı, dijital pazarlama uzman ve danışmanıyım ve aynı zamanda One More International bağımsız distribütörüyüm. Ve bugünkü videomuzun konusu gerçekten çok çok önemli. Etkili bir ticaret yapmak istiyorsanız, hayatınızı daha etkili bir şekilde yaşamak istiyorsanız, çok daha etkili sonuçlar almak istiyorsanız, daha az çalışarak daha fazla çıktı elde etmek istiyorsanız, İtalyan iktisatçı Vilfredo Pareto'nun harika bir kuralı var, harika bir çalışması var. yirmiye seksen Pareto kuralı diye geçiyor ve bu kuralı bugün işimize uyarlamaya çalışacağım, pazarlamaya uyarlamaya çalışacağım ve daha etkili bir şekilde nasıl çalışmanız gerektiğiyle alakalı bir kuraldır. Bu genelde yaptığımız, özel yaptığımız, yani yirmi, yirmi, yirmi birimlik emek verdiğimiz bazı işlerde seksen birimlik sonuç elde edebileceğimiz işlerden bahsediyor olacağız. Buna örnek olarak şunu gösterebilirim. Mesela şu anda bulunduğum ticaret içerisinde beş tane ürünümüz var. Ve bu beş tane ürünümüzün içerisinde bir tanesi lokomotif. Hemen göstereyim. Lokomotif ürünümüzün adı Painless Night geliyor ve şu anda yaptığım araştırmaya göre döndürdüğüm ticaretin sadece tek bir ürün yüzde seksen çıktısını sağlıyor. Yani ciromun yüzde sekseni sadece tek bir ürün üzerinden geliyor. Dolayısıyla benim bu ürüne odaklanmış olmam sizce mantıklı mı? Kesinlikle mantıklı. Çünkü bu ürüne odaklanırsam tek bir ürünle ciromun yüzde seksenini üretebiliyorum. Ya da diğer basit bir örnek daha. Diyelim ki ekibimde on tane lider var. beş yıldızlı aday ya da genel anlamda dört yıldızlı, üç yıldızlı ve beş yıldızlı adaylarımız var ve genele baktığımızda yine bu on tane liderin içerisinde beş yıldızlı iki adayım genelde ciromun yüzde seksenini oluşturuyor. Ve benim o beş yıldızlı adaylara odaklanmam bu anlamda çok daha önemli. Öncelikle onları keşfetmem ve odağımı onlara vermem. Çünkü onlarla daha az zaman geçirerek onların daha fazla çıktı e, sağlamasını e, görebiliyorsunuz. Ve bu Pareto kuralı gerçekten ticaretimizde çok önemli. Varsayımlar yapmanız ve rakamlara bakmanız çok çok önemli. Diğer yandan sonuçta işimiz yine network marketing ve bir pazarlama stratejisine bakıyoruz. Ticaretimizi büyütmek anlamında eforumuzun, emeğimizin ve odağımızın yüzde seksenini, yine Pareto kuralı üzerinden gidersek yüzde seksenini, pardon yüzde yirmisini pazarlamaya odaklandığımızda ticaretimizdeki çıktının yüzde seksenini burada alabiliyor olduğumuzu görüyoruz. Yani az bir emek, yani pazarlamaya odaklandığımız anda ticaretimizde yüzde seksen bir çıktı olduğunu görüyoruz. Çünkü birçok arkadaşımız ne yazık ki pazarlamaya odaklanmıyor. Pazarlamanın dışındaki faktörlere odaklanmaya çalışıyor. Pazarlamaya, yani ticaretinizi ciddi anlamda büyütmek istiyorsanız P R ve pazarlamaya odaklanmanız gerçekten çok çok önemli. Şimdi Pareto kuralını Pareto kuralına uygularsak acaba neler olur? Yani yüzde yirminin yüzde yirmisini alırsak yani ne yapar?
dört yapar. yüzde seksenin de yüzde seksenini alırsak altmış dört yapar. Ve buna da ben genelde ne diyorum? Yani pazarlamanın bir alt kademesine inmiş oluyoruz ve pazarlamanın bir alt kademesi nedir? Dijital pazarlamadır. Yani Pareto kurallarını, Pareto kurallarını uyguladığımızda burada dijital pazarlama devreye giriyor. Yani bugün odağınızın yüzde dördünü dijital pazarlamaya verdiğiniz anda çıktığınızın yüzde altmış dördünü, yani ticaretinizdeki dönen cironun yüzde altmış dördünü dijital pazarlamadan geldiğini net bir şekilde görüyor olacaksınız. Hele hele şu andaki ülkemizin ve dünyamızın durumunda dijital pazarlama artık gerçekten kaçınılmaz bir hale geldi. Aslında Bill Gates'in sözü burada gerçekten ciddi anlamda manidar olmaya başladı. Ya online olursunuz ya da yok olursunuz. Dünya öyle bir hale geldi ki evlere girdik ve evlerimizden çıkamıyoruz. Dolayısıyla dijital pazarlama ve internet ortamı artık hava ve su gibi oldu. Yani internette olmazsa gerçekten yok olabiliyoruz. Ticari anlamda söylüyorum. Devam ediyoruz. Üçüncü kademeye inecek olursak Pareto kurallarını yine Pareto kuralına uyguluyoruz ve burada yüzde dördün yüzde yirmisini aldığımızda ne oluyor? sıfır nokta sekiz. altmış dördün yüzde seksenini aldığımızda ise elli bir nokta ikiyi görüyoruz. Ve e, bu Pareto kuralında, yani üçüncü seviyedeki Pareto kuralına baktığımızda pazarlamadan dijital pazarlamaya indik. Dijital pazarlamanın da yine derinlemesine inecek olursak bu da video pazarlama arkadaşlar. Video pazarlama. Yani bugün ticaretinizde bir emek karşılığınızda, bakın yüzde birlik bir emek karşılığında yüzde elli çıktı alabileceğimiz bir formül açıkladım size arkadaşlar. Pazarlama yapmak zorundayız. yüzde seksen çıktı almak istiyorsak pazarlamaya mutlaka odaklanmamız gerekiyor. Dijital pazarlamaya odaklanırsak çok daha fazla çıktı alacağımızı görüyoruz. Ve dijital pazarlamanın da Pareto kuralını alırsak burada da video pazarlama devreye giriyor. Çünkü pazarlamanın bir sürü alt kademesi var. Mail pazarlaması var, Messenger bot pazarlaması var, bir sürü bir sürü pazarlama stratejisi var. Ama size en fazla faydayı, en fazla çıktıyı sağlayacak olan şey video pazarlamadır arkadaşlar. Sebebini hemen açıklıyorum. Çoğunuz şu süreci izlemiştir. Son özellikle iki üç yıl içerisinde Instagram, Facebook gibi büyük devler artık videoya dönmeye başladı. TikTok gibi bir uygulama hayatımıza girdi ve artık kısa kısa eğlenceli videolara bakıyor hale geldik. Blog makalelerini ne yazık ki artık okumuyoruz. Hep videolara yönlendiriyoruz. Bundan üç sene önce Canten Kaya hocamla bu tahtada yazdıklarımı ona anlattığımda dedi ki evet benim bir YouTube kanalı açmam gerekiyor dedi. Ve şu anda dün baktım iki yüz beş bine yakın abonesi var arkadaşlar. Ve YouTube'da çok do yani video pazarlamada çok ciddi bir adım attı ve kendi alanındaki, yani rekabet edebileceği kendi alanındaki kişiler arasında çok ciddi bir fark attı. Ve bu fark video pazarlamayla geldi ve bugün herhangi bir ticaret yapıyorsanız network marketing olmak zorunda değil. Ticaretinizi mutlaka pazarlama konusunda odaklayın. Pazarlama kısmında dijital pazarlamaya odaklayın ve dijital pazarlamanın en önemli kalemlerinden birisi, birisi de video pazarlamadır. Ben One More İnternational firmasına ilk başladığım dönemlerde bir YouTube kanalım yoktu ama bir an önce YouTube kanalı açmam gerekiyordu. Çünkü YouTube kanalı aslında şarap gibi arkadaşlar. Videoları attıkça, paylaştıkça Bu size gün be gün yıllar içerisinde defalarca izlenmeye devam eden videolar size hem para kazandırıyor, hem potansiyel müşteri kazandırıyor, hem bilinirlik kazandırıyor, hem de güven kazandırıyor. Yani şu anda da bu videoyu çekiyorum. Bakın genelde eğitimlerimde şu örneği gösteriyorum. Bundan üç sene önce, hatta dört sene önce ilk işletmemi kurduğumda ofise bir yazıcı aldık ve yazıcıyı bir süre sonra kullandıktan sonra toneri bitti. Şimdi tonerin ne olduğunu aslında ben bilmiyordum. Yani doğal olarak ne yaptım? Hemen Google Hazretlerine sordum. Toner nedir? İşte atıyorum nereden nasıl satın alınır diye. Ve karşıma bir tane video çıktı. Bu video, videoya tabii ki tıkladım ve anında şunu gördüm. İşte e, amatörce çekilmiş böyle bir giriş videosu, işte web sayfası, telefon numarası ve iki tane kıllı el böyle yukarıdan kamera çekiyor ve işte e, dört dakikalık mı beş dakikalık bir videoda arkadaş şunu anlatıyor. Diyor ki işte arkadaşlar işte kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün işte tonerleri tanıtacağım. E, işte bu, bu tonerler Çin muadil e, tonerlerdir. İşte e, pek tasvip etmiyorum. Bunlar çok kaliteli falan değil. E, işte Almanya'dan, Japonya'dan gelen tonerler falan filan var. Böyle bir tanıtıcı, gayet basit, çok e, ayak üstünde kaydolan, çok e, amatörce yapılan bir video. Sonunda da adam diyor ki işte bu videomu beğendiyseniz işte beğen butonuna basınız. E, tonerlere de ihtiyacınız varsa YouTube kanalımızın hemen altındaki işte toner dünyam nokta com web sayfamızdan toneri sipariş edebilirsiniz. Sizce ben ne yaptım? <laughs> Çok basit bir şekilde web sayfaya geçtim ve ihtiyacım olan toneri aldım. Yaklaşık yüz seksen liralık bir alışveriş yaptım. Videonun izlenme rakamına baktığım zaman yüz binden fazla bir izlenme vardı. <laughs> Ve bu videonun çekimi e, bir beş on dakika falan sürmüş olması gerek. Yani montajlanması ve YouTube'a yüklenmesi yarım saat, bir saat diyelim. Ve üç dört senedir bu video o ticaret sayfasına, o e-ticaret sayfasına para kazandırıyor. Yani müşteri anlamında. Hani YouTube'dan gelen reklam gelirlerinden bahsetmiyorum. Hem bilgi veriyor, hem fayda sağlıyor, hem güven sağlıyor, hem de fayda sağladıktan sonra, güvene girdikten sonra da yani zorlu ve böyle ikna etmek kaydıyla değil de normal satışını yapıyor ve o video devamında daha sonrasına baktığımda gö- görüntülenme sayısı ciddi anlamda artmaya arttığını gördüm. Yani bu adam üç dört sene önce bu videoyu koymuş. O video ona para getirmeye, potansiyel müşteri ve müşteri getirmeye devam ediyor. Yani videonun bu anlamda gerçekten bir anlamda büyük bir avantajı var. Ve daha üç beş sene önce ben ilk dijital pazarlama eğitimleri aldığımda mentörüm bana şunu söyledi. Alişan dedi, önümüzdeki çağ gerçekten video çağı olacak ve bir an önce video çekmeye alışman gerekiyor. Benim için o kadar zordu ki yani ilk videolarımı görseniz böyle gerçekten kusarsınız. Çünkü hem ses tonum hem işte ışık, mikrofon, ses, kamera kaydının kalitesi berbat. Şu anda bile yani çok mükemmel sayılmam ama genel anlamda iki üç sene içerisinde antrenman yapa yapa videolarımda işte belirli bir kaliteye ulaştım. İşte yakın mikrofonum, ışıklarım, işte tahtam, kalemim falan bunlar yavaş yavaş oluşmaya başladı. Tecrübe kazanmaya başladım ve üç dört sene önce attığım adımlar şu anda benim karnımı doyuruyor. <laughs> Yani genel anlamda ve Bir an önce sizin de bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü video gördüğünüz gibi yani Pareto kuralı dünyadaki en etkili, yani etkili çalışmak istiyorsanız Pareto kuralı bununla alakalı ciddi bir araştırma ve çalışma yapmış. Yani Pareto kuralına baktığımızda bugün işte nüfusun yüzde onu dünyadaki yüzde doksan paraya sahip. Ya bu, buna benzer korelasyonlar o kadar çok fazla şeyde var ki e, yani Pareto kuralı gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Ben burada iki seviyeden oluşan bir Pareto kuralı oluşturdum. Yani Pareto kuralını Pareto kuralına uygularsak pazarlamayı alt kademeye, dijital pazarlamaya, daha sonrasında da video pazarlamayı indirgediğimizde en büyük çıktıyı aldığımızı net bir şekilde görüyoruz. Yani bir birimlik video çektiğinizde ticaretinizde yüzde ellilik bir sonuç elde edebileceğinizi net bir şekilde gösterdim size. Artık bundan sonra kaçmak yok arkadaşlar. Kendiniz ciddi anlamda fark yaratmak istiyorsanız, gelir elde etmek istiyorsanız kamera karşısına çıkıp kendiniz yavaş yavaş antrenman yapıp bir an önce YouTube kanalınızı açıp ürün, hizmet ve ticaretinizi bu anlamda dışarıdaki binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanlara tanıtmaya başlamanız gerekiyor diye sizlere böylelikle bir mesaj vermek istedim. Umarım bu video eğitim hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse mutlaka beğen butonuna basıyoruz ve kanalımıza mutlaka abone oluyoruz. Abone olmadan çıkmıyoruz. Buna benzer faydalı içerikler gelmeye devam ediyor. Evdeyiz, karantinadayız ve e, üretilecek çok içerik var. Yavaş yavaş bunlara devam ediyoruz. E, bu videoyu mutlaka ekip arkadaşlarınıza ve faydalı olacağını düşündüğünüz birçok arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Çevremizde gerçekten kaliteli ürün satan, gerçekten kaliteli bir içeriğe sahip olan insanlar var. Ve kamera karşısına geçip bu mesajlarını milyonlarca insana ulaştırmaktan korkuyorlar. Korkmayın arkadaşlar, korkacak bir şey yok. Sizi izleyenler de insan. Tabii ki arada bazen böyle <laughs> garip garip mesajlar, yorumlar alıyorum ama çok tınlamıyorum. Çünkü doğru bir iş yaptığımı düşündüğüm için beni bu konuda yıldıramazlar. Ee, diyerek bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.